Beyler bakın böyle bir şey yok. Kuşlarım az önce parladı. Ben diyorum bu Allah Allah bu pis mavi baskı akbaş az önce borunun üstündeydi. Bakın önümde. Kuşlar parladı diyorum Allah Allah bu ne kadar pis bir şey. Yere bir indi, ayağında boncuk dolu. Gel oğlum bakayım şuraya. Bakın bak burada. Gözümün önünde. Zaten sabah yedide çıktım hastane, şey hastaneye gittim. dörtte geldim. Gel gel. Bakın şunu hiç şey yapmayacağım. Şimdi kuşların hepsi karşıda ya. Buraya gelsin, bunu elle alacağım bunu. Gel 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 gel. Bakın burada. Yanaşsın şimdi. Hayvan zehir gibi aç bakın. Bak yanaş. Ben diyorum Allah Allah bende böyle pis mavi yok. Bakın burada beyler alacağım şimdi onu. Aldık. Oo güzel. Markalıymış bir de. Markalı boncuklu en sevdiğim. İnşallah sazı mazı yoktur bakalım. Evet. Böyle gördüğünüz gibi mavi. Tek gözü çakır. Tek gözü siyah. Ayağında markası var. Boncuğu var. Güzel bir dişi. Vallahi teminden beri diyorum ki ya diyorum acaba bugün alacağız mı diyorum. Bugün hiçbir şey yapmadık. E diyorum kuşları da açıktaydı. Hiçbir şey kaçak da gelmemiş. Şimdi şansımıza bakalım. Bak kuşlar parlıyor. Ulan diyorum Allah Allah şu borunun üstünde. Bu mavi bende böyle maviler var bir iki tane. Ama böyle kafası sarılı marılı değil. Allah Allah. İyi hadi bu da hayırlı olsun.